Telefon nerede? Ben omleti kaybettim. Omlet diyorum Allah belanı. Hepinize merhabalar. Evet, şaşırdınız değil mi? Mobile Legends yayını değil. Minecraft yayını. Ben şaşırdım mı? Evet. Neden? Ben Mobile Legends oynayacaktım normalde. Tamam. Normalde Mobile Legends oynayacağım. Ama aklıma geldi. Pingim oluyor benim. Ping. Of, bayağı da yine kuracağımız kardeşim. Tamam. Normalde Mobile Legends oynayacağım. Ama aklıma geldi. Nerede saz makinesi? Creeper ölmezse ki sonraki hiç ölmedim map'te. Zaten videodan sonra ne mi yaptım dersek azıcık tas koydum yani çok bir şey yapmadım. Sonra buraya videoyu saklıyor. Oraya yapı yapıyor diye. Neden kasma var lan oyunda? Yani bol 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 odun toplayacağım. Ve evet, hala tas devrindeyiz. Oyun neden kasıyor lan bu kadar? Yapma. Göstermeden sonra gidersen. Sağ zaten.
Sağ tak. Tamam. Arkadaşlar sağ azalıyordu ondan. Of, görseniz ne olacak, zaten video izlenmiyor, yayın daha çok izleniyor. Daha bitmedi bu. Buraya bir build yapıyorum. Bu kadar bakmanız yeter. Videoda izleyin, geri kalanı bana ne. Ve evet arkadaşlar, Minecraft yayını bu kadar, yayını kapatıyor. Şimdi Mobile Legends yayınına geçeceğim. Neden? Mobile Legends'te Alice'i kasacağım kanka. Şöyle bir kapatayım. Ve